Ayşe Kulin kimdir?
Yazar.
Kaleme aldığı biyografik eserleri ve romanlarıyla çok okunan yazarlardan biri olmuş ve birçok ödül kazanmıştır.
Üslubundaki akıcılık ve yalınlıkla büyük övgü alan
Yazarın öykü ve kitapları senaryolaştırılıp beyaz perdeye aktarılmıştır. Adı Aylin, Sevdalinka ve Füreyya Kulin'in çok ilgi görmüş kitaplarından bazılarıdır. Ayşe Kulin, 1941 yılında İstanbul'da Beyazıt'ta doğmuştur. Baba tarafı Bosnalıdır. Babasının adı Muhittin, Çerkes olan annesinin adı Hatice Sitare'dir.
İlkokulu Ankara'da
okudu. Öğretmeninden yediği bir tokat yüzünden okula bir yıl gitmedi. 3. sınıfta okulun adı Ankara Koleji oldu.
İlkokul bitince
İstanbul'da Arnavutköy Amerikan Kız Koleji Edebiyat bölümünde yatılı olarak 7 sene okudu, 1961 yılında mezun oldu. Bu arada yazar olmaya karar verdi. 1960 yazında, Büyükada'da tanıştığı Mehmet'le arkadaşlığı ilerliyor.
Mehmet,
İngiltere'de okumuş ve fabrikatör İsmail Bey'in oğlu.
Mehmet'le
nişanlanan Ayşe, yurtdışında üniversite okumak sözünü alarak 1961 yılında evleniyor. Düğün, Hilton'da yapılıyor ve yurt dışına çıkıyorlar. Roma ve Paris'ten sonra Londra'ya yerleşiyorlar. Londra'ya yerleştikten sonra burada London School of Economics'te sosyoloji eğitimi aldı. Ama arka arkaya doğan iki çocukla üniversiteye devam edemeyip ayrıldı. Çeşitli gazete ve dergilerde editör ve muhabir olarak çalıştı. Uzun yıllar televizyon, reklam ve sinema filmlerinde sahne yapımcısı, sanat yönetmeni ve senarist olarak görev yaptı. 1967'de 2 sene boyunca bir otomobil dergisinin yazı işleri müdürlüğünü yaptı. 1977 yılından 1982 yılına kadar Cumhuriyet Gazetesi'nde yazıları çıktı. Bir sürede Dünya Gazetesi'nde çalıştı. Uzunca bir sürede Sabah grubunun bir numara adıyla çıkardığı dergilerde yazıları çıktı. Adı Aylin romanının gördüğü ilgi üzerine Milliyet'te köşe yazarlığı yaptı. Ayşe Kulin'in öykülerden oluşan ilk kitabı Güneşe Dön Yüzünü 1984 yılında yayınlandı. Bu kitaptaki Gülizar adlı öyküyü, Kırık Bebek adı ile senaryolaştırdı. 1987 yılında Nisan Akman yönetmenliğinde Beyaz Perde'ye uyarlandı ve film ve bu sinema filmi 1986 yılının Kültür Bakanlığı ödülünü kazandı. 1986'da sahne yapımcılığını ve sanat yönetmenliğini üstlendiği Ayaşlı ve Kiracıları adlı dizideki çalışmasıyla Tiyatro Yazarları Derneği'nin en iyi sanat yönetmeni ödülünü kazandı. 1996 yılında Münir Nurettin Selçuk'un yaşam öyküsünün anlatıldığı biyografik çalışması Bir Tatlı Huzur adlı kitabı yayınlandı.
Aynı yıl,
Foto Sabah Resimleri adlı öyküsü Haldun Taner Öykü Ödülünü, bir yıl sonra aynı adı taşıyan kitabı Sait Faik Hikaye Armağanını kazandı. Ayşe Kulin, okurlarının uyarısı üzerine, Füreya, Sevdalinka ve Köprü adlı kitaplarının TRT Radyo 1'de kendisinden izinsiz okunduğunu öğrenince kurumu toplam 163.200 TL'lik maddi manevi tazminat ödemeye mahkum ettirdi. 1997'de yayınlanan adı, Aylin adlı biyografik romanı ile İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından yılın yazarı seçildi. 1998 yılında Geniş Zamanlar adlı öykü kitabını yayımladı.
Geniş Zamanlar 2007 yılında Serdar Akar'ın yönetmenliğinde TV dizisi oldu. Çeşitli kurumların, iletişim fakültelerinin, Tempo, Nokta gibi dergilerin anketlerinde en iyi roman seçilen, Bir Tatlı Huzur, adı, Aylin ve Füreya adını taşıyan 3 biyografisi, Sevdalinka, Köprü, Nefes Nefese adlı gerçek olaylara dayanan belgesel nitelikli 3 romanı, Gece Sesleri adlı bir kurgu romanı, Güneşe Dön Yüzünü, Foto Sabah Resimleri, Geniş Zamanlar adlı 3 öykü kitabı, İçimde Kızıl Bir Gül Gibi adlı bir anı ve Babama adlı bir şiir kitabı vardır. 1999'da İletişim Fakültesi tarafından yılın romanı seçilmiş olan Sevdalinka ve 2000'de yine bir biyografik roman olan Füreya, 2001'de Köprü, 2002'de Nefes Nefese ve İçimde Kızıl Bir Gül Gibi, 2004'te Kardelenler ve Gece Sesleri yayınlandı. 2004 yılında, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ve Turkcell adına yaptığı Kardelenler adlı çalışmasının telif gelirlerini Çağdaş Türkiye'nin Çağdaş Kızları projesine bağışlamıştır. İtalyanca'ya çevrilen Nefes Nefese adlı romanı, 2016'da İtalya'nın en prestijli roman ödüllerinden Premio Roma'da en iyi yabancı roman dalında ödüle layık görüldü. Ayşe Kulin, aynı zamanda UNICEF Türkiye İyi Niyet Elçisi olarak görev yapmaktadır.